Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kalimba çalacağız. Kalimba ne mi? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar kalimba bu. Tırnaklarla çalınan bir çalgı. Çok güzel sesi var. Hatta bir tane tuşuna basayım. Evet arkadaşlar, bugün eğer size ne çalacağım merak ediyorsanız şu an yeni başladım. O yüzden küçük bir şarkıyla başlayacağım. Kırmızı Balık şarkısı. Cidden çok hoş bir sesi var. Ben dediğim gibi yine yeni başladım. O yüzden yani o kadar da usta çalamıyorum. Ama bildiklerimi size çalacağım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kalimba videolarından daha çok istiyorsanız eğer kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda Kalimba'da başka bir şarkıyı çalacağım. Onun için hoşçakalın.